Merhaba arkadaşlar, Kripto Master YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine harika bir Telegram projesiyle sizlerleyiz arkadaşlar. Daha önceden Notcoin'den binlerce dolar kazanan takipçilerimiz oldu. Bizim kanalımızdan sadece tek bir projeden yüz milyar airdrop alan arkadaşlarımız da oldu. Sizler de bu paraları kazanabilirsiniz. Sadece yapmanız gereken tek şey emek vermek arkadaşlar. Bu tarz testnet ve airdroplarla da ilgileniyorsanız bizleri hem YouTube hem de açıklamalar kısmından Telegram kanalımıza gelerek bu e, bu kazançlardan yararlanabilirsiniz. Güzel bir ortamımız vardır. Sizleri bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi kısa tutup projemize geçiyoruz arkadaşlar. Projemiz Solana tabanlı ve Ton ağı destekli bir proje. Toon token arkadaşlar. Bir meme tok, e, meme coin olarak geçiyor. Şu anda hem e, ön satışı var arkadaşlar, presale'si, hem de e, uygulama için yani Telegram üzerinden tıklayarak kazanç sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Likiditelerine yüzde otuz beş, ön satışına yüzde otuz beş, marketine yüzde on sekiz, erken erişime yüzde on ve topluluk airdrop'una yüzde iki ayırmışlar arkadaşlar. Total sürprizini de buradan belirtmişler bizlere. Ton'un özel satışını neden almalısınız diyorsun. Mesela biz burada sizlere yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Projemizi tanıtıyoruz. Daha sonradan yatırımsız bir şekilde nasıl kazanç elde ederiz onu göstereceğim. Ama buraya da bir değinelim arkadaşlar. Bu Ton'u satın almak için özel ve sınırlı bir tekliftir. Efsanevi Saturday Night Live ve O G sürüş Terminator kedisi geleceği finansal geleceğini kurtarmak için geçmişten gönderilmiş. Şu anda bir ön satışı var dedik. Şu anda daha iyi bir zaman ve fiyat asla satın alma fırsatı olmayacakmış arkadaşlar. yüzde kırk bonusu varmış şu bu arada arkadaşlar ön satışında. Canlı T ikiye Top Shoot Telegram oyunuymuş. Yani Notcoin'e nasıl tıklıyorsak burada da tıklayarak kazanabileceğiz arkadaşlar. Birazdan geçeceğiz Telegram e, sekmesine. beş yüz binle e, aşkın bir fazla kullanıcı olmuş arkadaşlar. Şu anda altı yüz bin kullanıcısı mevcutmuş bu projemizin. bir milyon dolarlık da airdrop'u mevcutmuş. Büyük meme coinleri ve oyun projeleri pazarlamacılarıymış arkadaşlar. Projemizin yüzden fazla da kol desteği mevcutmuş. Büyük C X'lerde listelemeyi düşünüyorlarmış ve oyun içinde reklam ve promosyon geliri de mevcutmuş arkadaşlar. Ön satış adresleri, adreslerini, e, token adreslerini vermişler. Solana üzerinden alım satım yapabiliyorsunuz şu anda arkadaşlar. Lütfen acele edin, bu özel teklif sınırlıdır. Saat durduğunda fırsatınız da durur demiş arkadaşlar bizlere. Burada da planlarından bahsetmiş. E, burayı okumak isteyen arkadaşlar okuyabilir ve bakıp daha detaylı e, kendilerine göz değdirebilirler arkadaşlar. Şimdi bu formu da bırakacağım. Eğer ön satıştan almak isteyenler olursa private sale formunu doldurması lazım arkadaşlar. Burada kontrat adresini de bizlere belirtmiş. Şöyle Türkçe diline çevirdiğimizde işte daha önceden okuduğumuz şeylerden bizlere bahsetmişler. E, tur birde yüzde kırk, e, ikinci turda yüzde otuz, üçüncü turda yüzde yirmi, dördüncü turda T G fiyatından satışları olacakmış. Cüzdan başına da maksimum iki yüz elli solluk e, bir E, alım satım olacakmış. Paranızı buraya gönderin diyor arkadaşlar. Bu adresi gönderdikten sonra Telegram hesabınızı, sol cüzdanınızı ve gönderdiğinize dair işlem kimliğinizi buraya yazdıktan sonra diğer boşlukları da doldurduktan sonra arkadaşlar göndere basıyorsunuz ve başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi gelelim biz bundan nasıl kazanç elde edeceğiz arkadaşlar. Yatırımsız bir şekilde kazanmanın yoluna gelelim. Yine açıklamalar kısmında linkini bırakacağım arkadaşlar. Tıklıyoruz bir Telegram üzeri, Telegram üzerinden oyun sekmemizi açıyoruz arkadaşlar. Oyunu oyna dedikten sonra şöyle bir bot karşımıza çıkıyor. Bu botu başlatıyoruz. Başlat dedikten sonra arkadaşlar start game diyorsunuz. Tabii siz bunu demeden önce işte Toon Chat'e katıl, e, Toon'u Twitter üzerinden takip et ve bunları yaptım dedikten sonra arkadaşlar bu oyun sekmesine geliyorsunuz. Ben e, bunu P C üzerinden gösteremediğim için telefonumun ekranını yansıttım arkadaşlar. Şimdi sayfamız bu şekilde. Kedinin üstüne tıklayarak e, nasıl Notcoin'e tıklıyorduk. Buradan da e, puanlar kazanıyoruz arkadaşlar. Toon Meme token'ı daha doğrusu. Bu sıralamaya göre de büyük ihtimal bizlere token verilecek ve günlük bin tıklama hakkımız varmış arkadaşlar. Arkadaşlarınızı davet ederek de ekstra kazanç elde edebiliyorsunuz. Bakın şuradan kopyala dediğiniz arkadaşlar link copy oluyor. Bunu arkadaşlarınıza attıktan sonra yeni proje olduğu için sizler de yüksek kazançlar elde edebiliyorsunuz. Ve görevler var. Task sekmesine geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben az önce te- Telegram kanalına katılmıştım. Bir beş dakika sonra claim butonu geldi. Hemen claimliyorum arkadaşlar. Ve geldiğimde bin yedi yüz on puanım oldu. Herhangi bir başka bir kanal varsa oraya da katılalım arkadaşlar. Bakalım bir e, John Mantres. Hep Twitter görevleri şu anda mevcut. Ya her neyse buradaki görevler çok basit arkadaşlar. Üstüne tıklıyorsunuz, görevi gerçekleştiriyorsunuz ve beş dakika sonra buraya geldiğinizde claim etmiş oluyorsunuz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burayı geçelim. En altta neler bizleri bekliyor? Daily Reward sekmesi var arkadaşlar. Buradan günlük e, puanları ta-, e, talep ediyorsunuz. Bunu da mutlaka kaçırmıyoruz arkadaşlar. Bunu da kapatalım. Solana Wallet'ınızı da e, buradan bağlayabilirsiniz. Mesela Enter Wallet adres dedikten sonra Solana e, Wallet'ınızı yazdıktan sonra bağlamış oluyorsunuz arkadaşlar projemize. Başka bakın şu an iki üç tıklama yaptım, bir görev tamamladım. Bakalım sıralamada kaçıncı gözüküyoruz arkadaşlar. Projemiz yeni demiştik. Bakın daha beş dakika olmadı altı bin üç yüz kırk ikinci sıraya yükseldim. Düşünün ki e, biz bunun ilk yakalayanlardan olursak ne kadar güzel kazançlar elde ederiz. E, bunu da görmüş olacağız sizlerle beraber. Umarım bizlere güzel kazandırır. E, şu anda T R dil desteği yok arkadaşlar. Dediğim üzere yeni bir proje, Telegram projesi, e, Telegram üzerinden oyun oynayarak kazanıyoruz bunu. E, Solana ağında bir meme token, ton destekli arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Diğer videolarımıza da göz atmayı unutmuyoruz. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar diliyoruz arkadaşlar.